Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte iki üç gün üstüne bir yine Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Sık geliyor Brawl Stars videoları çünkü çok seviyorsunuz arkadaşlar. Güncel videoların hepsi daha şimdiden kırk like geçmiş. Son attığım güncel videosu da Amber'in geldiği video kırk like geçmiş. Amber'ın yani. Ve arkadaşlar bu videoda da biliyorsunuz Map Maker yani kendi haritamızı yapma özelliği gelmişti. Efsane bir özellik cidden, Brawl Stars'ı daha da eğlenceli yapan, çok zevkli yapan bir özellik. Biraz önce açtım sizlerle de konuşalım diye. Dün çok güzel vlog videosu geldi ve güzel bir ilgi geldi. Demek ki vlog videolarını seviyorsanız böyle haftada bir böyle güzel gittiğim yerlerde vlog videosu gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars videolarını çok seviyorsunuz ve bu Map Maker özelliği en efsane özelliklerden biri olmuş be gerçekten. E, bu videoda sizlerden süper bir like bekliyorum. Yine güzel bir like gelirse böyle kırk beş like falan geçersek, bir elli like bulursak. Çünkü bu videoda göstereceğim şeyler inanılmaz, en efsane haritayı göstereceğim Map Maker'da arkadaşlar size yapılmış. O yüzden sizlerden süper bir like bekliyorum. Şöyle bir elli elli beş like yaparsak Brawl Stars videosu yarın bile gelebilir ama sizin like'larınızla tabii ki videolar geliyor. Ve e, topluluk kısmında güzel bir müjde verdim size. Gidin topluluk kısmına da hemen bir bakın. Biliyorsunuz eee Map Maker yani harita oluşturucu özelliği gelmişti. Ben de buradan birkaç tane harita oluşturdum kendime. Şöyle en üste çıkalım. Gördüğünüz üzere Crow, Spike ve Necmi'nin evi diye. Önce Spike seçiyorum ve abi Spike'ı yaptım haritada kaktüslerle ve çalılarla. Tabii ki tamamen Spike'a benzemeyecek arkadaşlar. Yüzü falan benzemedi ama kaybetme animasyonu yaptım. Böyle duruyor ya Spike tatlı bir şekilde. Çünkü, çünkü kazanmada kollarını oynatıyor. Onu yapamazdım. Böyle durduğunu yaptım şeyi. E, kaybetme animasyonunu. Ve hazır mısınız? Dıştan bir gösteriyorum. Girip oynayacağız içine de. üç, iki, bir. Boom! İşte arkadaşlar Spike'ı yaptım ve üstüne de çalılarla Spike yazdım. Dün gece bu benim yaklaşık bir saatimi aldı. Hatta yaklaşık bir saati geçmişti bile. Bir, bir buçuk saatimi aldı. Ama yaptım abi. Çok güzel olmadı mı ya? Spike'ın kaybetme animasyonu böyle yapıyor arkadaşlar. Tabii ki ağzı falan pek benzemedi ama olsun. O kafasındaki şeye ne kadar yaptım arkadaşlar. İbik gibi bir şey var ya. Ona kadar yaptım. Efsane oldu cidden. Burada Crow'u da yapmaya çalıştım. Ama o tam olmadı arkadaşlar. Crow şöyle yaptım. Karga burnunu yaptım ama asıl bizi ilgilendiren burada Spike. Bir, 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 bir buçuk saat uğraştım ve Map Maker'da yapılan bence şu an en efsane haritalardan biri. Lazer'de Tara'yı falan yapmıştı ama ben hiçbir yerden bakmadım arkadaşlar. Yemin ederim bakın. Ekmek Kur'an çarpsın ki hiçbir yerden bakmadım. Hiçbir yerden açıp bakmadan tek başıma bunu yaptım. Sizlerden bunun şerefine bu en efsane harita, Map Maker'da yapılmış en efsane harita yaptım. Spike yazdım sitede. Spike yapılmış en efsane harita gerçekten. Ee, yani arkadaşlar oynanabilirliği pek yok. Yani kaktüslerle falan kapladım etrafını ama tasarım açısından yapılmış en efsane harita cidden. Şöyle arkadaşım yokmuş. O zaman bir tane botla gireceğiz mecbur. Hemen size göstereceğim şuradan arkadaşlar. Oyna diyoruz. Spike'ım olsaydı Spike haritasına Spike'la giderdim. <laughs> Leon'u da yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bende Leon var. Ona da Leon'la gireriz. Önce şuraya göstereyim çünkü buraya gaz geliyor arkadaşlar. Bakın Spike S beş gibi gözüküyor ama S. Başka bir şekilde yapamam S'yi. P I K ve E. Spike arkadaşlar. Spike yazdım şu üstte gördüğünüz gibi. Buraya gaz geliyor. Önce o yüzden buraya gösterdim. Şu çaprazları yapmam o kadar vaktimi aldı ki gitmiyor. Yanına gidiyor. Ben çapraz işaretliyorum, o yanına gidiyor. Şöyle Spike gördüğünüz üzere. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Spike yazdım buraya ve bu da Spike'ın içine girebilirim diye şu minicik bir yer bıraktım ve bu da Spike. Gördüğünüz üzere kaybetme animasyonu yaptım arkadaşlar. Böyle elini açıyor. Nasıl olmuş abi? Çok güzel değil mi? Tamam, ağza tam benzemedi ama abi ya şu kafasındaki detayına kadar yaptım. Yanıma da Pam gelmiş. Dur Pam, birbirimizi öldürmeyelim. Harita deniyorum şurada ya. Heh, tamam öldürmedik. Şöyle arkadaşlar bir de alttan gelip dıştan göstereceğim size. Bota bak, emojiler falan atıyor. <laughs> İlginç. Evet bakın gördüğünüz üzere kolu ka- kalın ya biraz Spike'ın kolu. O yüzden şöyle üç katlı yaptım. Ayakları bu şekilde. Hepsini kaktüsten yaptım. Spike yani. Aa, çok güzel ama arkadaşlar bir buçuk saat uğraşma yapılmış. En efsane harita yaptım. Tasarım olarak geçen yok şu ana kadar. Tüm YouTuber'lardan falan izledim. Yapılmış en efsane harita yaptım ve gerçekten ee, çok güzel olmuş arkadaşlar. Bak istesem ben seni öldürürüm. Harita deneyeceğim diyorum şurada, değil mi? Arkadaşlar bir tane daha girelim hemen. Çıkış diyeyim. Allah Allah, geldi bana saldırmaya başladı. Bir kere daha gireceğiz hemen. Abi ama çok uğraştım ve değdi. Yani en efsane haritalardan birini yaptım cidden. En efsanesi oldu. Buraya Spike yazdım. Zaten gösterdim bir önceki turda. Spike yazıyor burada. S P I K ve E. Spike. Benim en sevdiğim karakter Leon. Oyundaki en güçlü karakter de Leon. Leon! İyi ki var. Ama Leon'u yapmak çok uzun sürer arkadaşlar. Çünkü Leon'un o kafası var, dili var falan. O yüzden Leon'u yapmadım ama Spike'ı yapmaya çalıştım ve yaptım. Tabii ki yaptım. Kaktüslerle bakın. Şöyle bu da gövdesi Spike'ın. Biraz kocaman ya Spike. Ama en sevdiğim karakter açık ara Leon. Oyunun en iyi karakteri iyi ki Leon. E, sonra da Spike var ama önce Leon. İyi ki Leon, Leon. Ama sonra da Spike arkadaşlar. Spike de çok iyi ve evet dıştan bir kez daha göstereyim. Gördüğünüz üzere ilk yaptığım haritalardan biriydi bu. İlk aslında şunu yapmıştım. Bakın şöyle e, göstereyim. İlk şöyle bir şey yapmıştım ama tam olmamıştı. Böyle oynanabilirlik açısından yapmıştım bunu. Beraber oynarım arkadaşlarım diye oynadık ama yani kimse bunun kadar beğenmedi. Herkes, tüm arkadaşlar buna büyük işte nasıl yaptın neler falan yazmışlardı. Spike'ı yaptım arkadaşlar haritada. Ee, siz de bana haritalarınızı gönder gönderebilirsiniz. Bu arada nasıl göndereceğim diyorsanız e, şuradan bir rahatsız etmeyi alayım. Hı. E, nasıl göndereceğim diyorsanız aşağıda Discord sunucumuzun linki var arkadaşlar. Oraya tıklayıp Discord sunucumuza gelin. Oradan sohbet kısmından bana yaptığınız haritaların fotoğraflarını atın. Sonra da bana şu I D'mi göstereyim size oyundaki, bir saniye. Bu I D ile beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Şu an bir ekran fotoğrafı alın. Bu I D ile beni arkadaş ekleyin. Ve Discord'dan bak beğendiğim haritaları alacağım, bana atın. Discord sunucumuzun linki dediğim gibi aşağıda bulunacak. Discord sunucumuzun linkine tıklayın. Discord sunucumuza gelin. Birkaç arkadaşımız gelmiş zaten şimdi. Discord sunucumuza gelin. Oradan bana yaptığınız haritaların fotoğraflarını atın. Beğendiklerimi alacağım ve sizlerle birlikte videoda deneyeceğiz. Siz de video çıkmış olursunuz. Hem Discord'dan sesli konuşuruz bir yandan da. Ama dediğim gibi bayağı uğraşın, böyle güzel haritalar yapın. Bakın benim Ama yani cidden çok efsane oldu arkadaşlar benim haritam. Gördüğünüz gibi böyle tasarım yapanlarınız varsa aranızda, oynanabilirlik açısından da böyle eğlenceli haritalar yapanlar varsa onları da beklerim. Ama daha çok tasarım haritası yapmaya uğraşın arkadaşlar. Onları videoda e, çekmek daha zevkli olur. Böyle benim gibi mesela tasarımlar yapmaya çalışın. E, dediğim gibi Discord sunucumuzun linki aşağıda. Oradan bana gönderebilirsiniz siz de yaptığınız haritaların resmini, beğendiklerimi dediğim gibi bir sonraki videoda alacağım. Gözüm biraz daha iyi. Dünkü videoda söylemiştim ne olduğunu. Biraz daha iyiyim ama şu an. Ve konuşacağım, Survivor yakında başlayacak. Survivor yakında başlıyor. Biraz bilgilendirme de vermiş oldum. Ve son bir kez girelim şu haritamıza. Son bir kez inceleyelim. Sonra da bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Map Maker, ilk Map Maker videomdu bu benim. Dediğim gibi siz de bana haritalarınızı göndermemi, sizin haritalarınızı değerlendirmemi istiyorsanız Discord sunucumuzun linki aşağıda. Oradan gönderebilirsiniz. Evet, Spike. Şöyle ultimi doldurup şu kaktüsün bazını kırmak istiyorum. Eğlenceli olabilir. Gel buraya Jesse. Bir dakika. Bu nasıl bot abi ya? Ama facecam'den şu an nerede olduğunu göremiyorum botun. Burada. Şöyle biraz yaklaşacağım yoksa vuramıyorum. Abi ya. Allah Allah, çok bu bot iyi oynuyor ya. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi haritam bu şekildeydi. Dediğim gibi bir de Crow yapmaya çalıştım ama o tam olmadı. Yani Spike kadar efsane ötesi olmadı. O biraz güzel oldu. Şöyle gördüğünüz üzere e, gagasını yaptım biraz. Gözleri hafif oldu. Aşağıya Mickey yazmaya çalıştım çalılarla. Karanlık haritada yapmaya çalışacağım ama önce dediğim gibi oyunun en iyi karakteri, en sevdiğim Leon'u yap yapmaya çalışacağım. Ama Leon'u yapmak çok zor. Bu yüzden yapmadım. Sonra ikinci en sevdiğim Spike vardı. Spike'ı yaptım arkadaşlar. Cidden oynanabilirlik yok. Zaten oynanabilirlik için yapmadım ben. Ve dediğim gibi tasarım için, ama tasarım için yapılmış en güzel en efsane harita gerçekten. He, çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de dediğim gibi e, yaptığınız haritalarınız falan varsa ya da yaptıysanız böyle yaratıcı haritalar, aşağıdaki Discord linkimize tıklayıp Discord sunucumuza katılıp bana gönderebilirsiniz diyorum. Ve Instagram hesabımı da aşağıda belki bulabilirsiniz. Onu da takip etmeyi unutmayın. Yavaş yavaş videomu noktalandıracağım burada arkadaşlar. Çok güzel video olduğunu düşünüyorum. Size yaptığım en efsane haritayı gösteren Map Maker özelliğiyle. Buradan siz de yapabilirsiniz zaten. Şuradan bir çıkayım. Hiç daha önce denemeyenler için. Şuradan harita oluşturucu diyor. Buradan oluşturabilirsiniz istediğiniz modlarda. Şu an üç tanesi de elmas kapmaca, hesaplaşma ve savaş topunu yapabiliyorsunuz. Ben şu ana kadar hep el, el, elma, e, hep hesaplaşmada yaptım. Bir sonraki videoda da sizlerle, bir sonraki Map Maker videomuzda da savaş topunda falan yaparız arkadaşlar. Daha fazla şey istiyor musunuz Map Maker videosu? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve sizin haritanız varsa dediğim gibi.